Elinizdeki telefonla akıllı tahtaya bağlı olmasa dahi EduPage sunularınızı akıllı tahtada oynatabilir ve mobil uygulamanızdan yönetebilirsiniz. Akıllı tahtaya bağlı olan bilgisayardan tarayıcınızı açın. Okulunuzun EduPage adresini ekranda gösterilen şekilde yazın ve bu adrese gidin. Ekran numarası burada karşınıza çıkacaktır. Daha sonra EduPage mobil uygulamanıza giriş yapın. Buradan hazırlıklara tıklayarak yansıtmak istediğiniz sunuyu bulun. Sunuya tıklayıp tahtada oynat seçeneğine tıklayın. Karşınıza kırmızı bir uyarı mesajı çıktığını göreceksiniz. Bu uyarı mesajına tıklayın ve ekran üçü seçin. Artık hazırladığınız sunuyu akıllı tahtaya yansıtabilir ve mobil uygulamanızdan yönetebilirsiniz.